Merhabalar arkadaşlar. Söylediğiniz sözlerin evrene nasıl mesaj ilettiğini biliyor musunuz? Eğer doğru zamanı bekliyorum diyorsanız bilinçaltınıza erteleme tohumu ekersiniz ve hayatınızda bu ekilen tohum yaşayacağınız gecikmeler olarak kendini gösterecektir. Eğer olacağına inanmıyorum diyorsanız bilinçaltınıza ekilen tohum olumsuzluk olur ve hayatınızda bu ekilen tohum kapanan kapılar olarak kendini gösterir. Eğer ne yapsam yapayım düzelmiyor diyorsanız bilinçaltına şikayet tohumu ekersiniz ve hayatınızda bu tohum durgunluk olarak kendini gösterir. Eğer eskisi gibi mutlu değilim diyorsanız bilinçaltına anda kalmama tohumu ekersiniz ve hayatınızda bu tohum fırsatların nasıl da kaçıp gittiğini size gösterir. Eğer nerede bende o şans diyorsanız bilinçaltına güvensizlik tohumu ekersiniz ve hayatınızda bu tohum işlerinizin bir türlü yolunda gitmemesi olarak size kendini gösterecektir arkadaşlar. Dolayısıyla konuştuğunuz her söz dönüp dolaşıp evreni tekrar size gelir. O yüzden konuşmalarımıza, sözlerimize dikkat edelim. Sevgilerle hepinize.